Merhaba ve Inbals Tarot'a hoş geldiniz. Bugün seninle Ağustos iki bin yirmi beşe kadar nelerle karşılaşacağını görmek istiyorum. Bu açılım senin için eğer ikizler, terazi ve veya kova burcunu ay, Venüs, yükselen ve veya güneş burcunda taşıyorsan, tamam, bir bakalım. Burada önümüzdeki altı ayı inceliyorum. Evet, şimdi bakıyorum Ağustos iki bin yirmi beşe kadar ve şimdi burada önümüzdeki altı ayda nelerle karşılaşacağını göreceğim. Tamam. Öyleyse bir bakalım. Hava burçları için lütfen Ağustos iki bin yirmi beşe kadar, Ağustos iki bin yirmi beş dahil olmak üzere hava burçlarını neler bekliyor lütfen. İlk kart bana şu anda nasıl olduğunu, şu anda sende neler olduğunu gösterecek. Tamam. İşte burada Kılıçlar Kralı bana altı aylık bir açılım ver çünkü burada uzun vadeli planlarım var diyorsun. Dinle, dinle. Sezgisel olarak burada görüyorum ki aslında daha önce çılgınca bulduğum bir fikir, bir düşünce şimdi daha olgunlaşmış ve önemli, ciddi düşünceler bu yolda izlemeye başlıyorsun. Birkaç ay önce bunu duydun mu, sana önerildi mi ya da aklına mı geldi? Ve birkaç ay önce düşündün ki dostum kafayı mı yedin? Kafayı mı yedin? Aklın başında değil ama şimdi. Şimdi bir şekilde evet. Bu çılgın fikir cazip ve uygulanabilir görünüyor. Burada Kılıçların Kralı ile ve burada. Bunu ciddi bir şekilde takip etmeyi düşünüyorsun. Burada Kılıçların Kralı ayrıca burada bir erkek figürü tarafından çok soğuk bir şekilde muamele gördüğünü hissediyorsun. Bir erkek figürü. Artık bir tonta düşman haline geldi. Eskiden arkadaştık, şimdi bu kişi bir düşman gibi. Burada bana karşı stratejik bir şekilde hareket ediyor. Benim için hareket etmek yerine, benimle ileri gitmek yerine bu kişi bana karşı hareket ediyor. Burada bu cephe duruşunu da görüyor musun? Beni bir karşı taraf olarak görüyor. Bir, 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 bir düşman. Beni bir karşı taraf olarak rakip anlamında görüyor. Buna ne denir? Dövüş rakibi. Tamam, tamam. Burada herhangi bir erkek figürü sana karşı oldukça savaşçı bir ruh halinde ve bu gerçekten ilginç. Burada bu Kılıçlar Kralı'nda tüm bu kelebeklere sahibiz. Kelebekler ölüm kartına bir işarettir. Burada tırtıldan kelebeğe dönüşüm söz konusu. Ve özür dilerim.
Burada tırtıldan kelebeğe dönüşüm söz konusu. Bu geri döndürülemez. Evet, artık bir tırtıl olamazsınız. Ve sana burada. Bu konuda e, söylemeliyim ki bu kişi Kılıçlar Kralı artık gerçekten böyle, evet, bu, bu evet, bir insanın içinde neler olup bittiğini asla bilemezsin. Umurumda değil. Hatta bir ebeveynler çocuk bir şey yaptığında gazetede şok olmuş bir fotoğrafa sahip olurlar. Benim çocuğum böyle değildi. Birinin içinde neler olup bittiğini asla bilemezsin. Burada ne görüyorsun? Burada ne olduğunu görüyor musun? Bu ne? Bunlar melekler, bu kırmızı şapkaya dokunuyorlar. Bunu görüyor musun? Orada bir şey vardı. Bu kişiyi devamlı olarak çok inciten bir şey, biraz daha sizin ikiniz arasında bir şey. Evet, evet, yani eski yaraları tekrar tekrar ortaya çıkardı. Orada ne oluyorsa düzenli olarak eski yaraları ortaya çıkardı ve bu kişiyi tekrar incitti. Ve şimdi bu kişi sana karşı incitildi. Bir düşman gibi ayarlandı. Tabiri caizse taraf değiştirdi. Bir bakalım. Burada her şey nasıl gelişiyor? yedi para ve altı para. Paraları elemekle olabilir. Şey, tamam. Evet, yani Tanrım, yani Kılıçların Kralı yetişkin bir kişidir. Burada yedi para görüyorsun. Burada altı para var. Bu birlikte ne yapar? Biraz toplama yapalım. yedi artı altı bu on üçtür. on üçüncü nedir? Büyük arkana. Bu ölüm kartıdır. Ölüm kartı nedir? Bu tırtıldan kelebeğe dönüşümdür. Bu kişi böyle oldu çünkü moh burada senin ortak misyonunuzdan uzaklaştığını ve başkalarına yatırım yaptığını düşündü. Gülmem gerekiyor, gülmem gerekiyor. Bunu komik buluyorum çünkü bu çok çocuksu bir davranış. Tamam. Oldukça çocuksu bir davranış. Burada izlenimim şu ki bu kişi senin ona, ona olduğunu düşünüyor. Çoğu durumda burada bir erkek. Burada sürekli erkeklerden, beylerden bahsediyorum. Çünkü izleyicilerim kadın, yüzde doksanı. Kadın ve heteroseksüel. Bu yüzden böyle konuşuyorum. Bu Kılıçlar Kralı senin ona eşit seviyede yaklaşmadığını düşünüyor. Sana verdiğim şeyi bana geri vermedin. Bunun yerine başkalarına verdin.
Ve şimdi geliyor. İşte doldurduğun iki möller. Doldurdun. Tamam mı? Biri bu kılıçlar kralı, buradaki kişi kılıçlar kralı ve diğer kişi senin beslediğin diğer ağız. Bu konuların hiçbirini seninle eşit seviyede görmüyorum. Bu sorun, burada yedi tane madeni para var. Bu kişi diyor ki sana üç para verdim ve sen bana hiçbir şey geri vermedin. Ama altı para olduğunda kimse seninle eşit seviyede değil. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Yani bu kişinin sana verdiği ve senin şimdi yüzde yüz geri vermen gereken bir şey yok. Anlıyor musun? Evet, biberonları hazırla. Gerçekten. Biberonları hazırla. Burada dokuz değnek var. Tamam, tamam. Burada ay kartı var. Tamam. Dinle, dinle. Aranızdaki bağ burada dönüşecek. Tamamen farklı bir alana, tamamen farklı bir aşamaya o e, geçecek burada aşıklar kartıyla. Altıncı büyük arcana, burada altı para. Burada dokuz değnek var. Bu kişinin seni bir ultimatomla karşı karşıya bırakacağından korkuyorsun. Gerçekten ay kartıyla geliyorlar. Paranoyak düşünceler yükseliyor sende. Burada korkuyorsun. Bu kişiyle her şeyi sonsuza dek mahvettiğinden. Aslında önümüzdeki altı ay içinde burada altıncı büyük arcana var. Bu Kılıçlar Kralı ile do ilgili önemli bir karar vermek zorunda kalacaksın. Bu kişi burada gerçekten harekete geçecek. Burada gerçekten bir yol izlemeye çalışacak. Şimdi seninle birlikte mi olacak yoksa ayrı mı olacak? Bunu devamında göreceğiz. Ama burada kesinlikle bir karar vermek zorunda kalacaksın. Şimdi bu kartlarla biraz daha dikkatli ve detaylı olarak bakacağım. Hafta sonu indirimi yapmalı mıyım? Uzun zamandır yapmadım. Evet, bir hafta sonu indirimi yapıyorum. Tüm devamlar için yüzde elli indirim. Evet, yapıyorum. Tüm devamlar için yüzde elli indirim. Hiçbir şey girmenize gerek yok. Sepette otomatik olarak düşülecek. Tamam, iyi. Sigaran var mı? Evet. Otomatik olarak düşülecek. Çünkü burada evet bu kartlarla Sansa tam olarak ne olduğunu, her şeyin nereye varacağını inceleyeceğim. Ayrıca bekle, kartları alıyorum. Ay ay sizi neler bekliyor göreceğiz. Tamam. E, kartlar şimdi orada. Burada hiçbir şeyi devirmek istemiyorum. Bir şeyin altında duruyorlar.
Hangi kartlarla baktığımı göreceksin. Bakıyorum hangi ay, özür dilerim. Ay ay neler olacağını göreceğim. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Ve sonra bu kişinin senden ne sakladığına bakacağım. Ve sonra burada her yerde, aksiyon gördüğüm yerlerde tabii ki zaman kartlarını çekin. Sonra ay ay baktığımda ne olacağını göreceğiz. Tam olarak ne zaman sana geleceğini göreceğiz. Sana o zaman tarihleri söyleyeceğim. Devamının bağlantısını bir yandan aşağıdaki bilgi kutusunda, en üstteki yorumda bulabilirsin. Dediğim gibi tüm devamlar için yüzde elli hafta sonu indirimi var. Hemen ayarlayacağım. Yüzde hafta sonu indirimi pazar akşamına kadar geçerlidir. Tamam mı? Sepette otomatik olarak düşülecek. Tamam mı? Bağlantı aşağıdaki bilgi kutusunda, en üstteki yorumda. Diğer tarafta görüşürüz. Ve diğer herkese en iyisini dilerim. Hoşça kalın.